Bak şimdi. Bir sürü oyuncağımız var. Şimdi hangisi ne olacağını Aras söyleyecek. Aras, bu bir nedir?
Sarı araba.
Bu bir yarış arabası, evet. Aras doğru bildi. Bu bir yarış arabası. Yarış arabamızı buraya bırakalım.
Sarı araba çok havalıdır.
Şimdi evet, çok havalıdır. Yarış arabaları çok havalıdır. Şimdi ikinciye gelelim. Bu bir nedir?
Traktör.
Bu bir traktör. Evet. Traktör çiftlikte çalışır. Değil mi? Traktör çiftlikte çalışır. Bu bir traktör.
Evet.
Traktörümüzü de buraya bırakalım. Şimdi geliyor.
Peki.
Hayır, oradadır. Sürpriz geliyor. Çabuk orada dur. Hadi. Ve üçüncü nesnemiz de geliyor. Bu bir nedir?
Gemi. Gemi suda sardı.
Bu bir gemi. Gemi suda yüzer değil mi?
Evet.
Evet, bu çok güzel bir sarı gemi. Gemimizi de buraya bırakalım. Şimdi evet, şimdi dördüncüye geçiyoruz. Şimdi geliyor, geliyor, geliyor. Kapat gözlerini, gözlerini kapat, gözlerini kapat.
Ama
Şimdi açabilirsin. Bu nedir?
sarı araba.
Bu bir yarış arabası, evet.
Sarı araba da gider.
Evet, fıstık yeşili bir yarış arabası. Yarış arabası çok hızlı gider değil mi? Aa, Aras da çok hızlı gidiyor. <laughs> Şimdi gel buraya. Yarış arabamızı buraya bıraktık. Şimdi geliyor. Kapat gözlerini. Gözlerini kapat, gözlerini.
Ama
Kapatmayacaksın mı? Tamam, geldi. Bu ne?
baba.
Evet, bu bir motosiklet. Evet, bu yarış motoru bir de. Bu yarış motoru. Bunu da buraya bırakalım. Şimdi geliyor. Gözlerini kapat Aras. Gözlerini kapat. Geliyor. Gözlerini kapat. Şimdi geldi. 1, 2, 3.
Bu dedi.
Bu kırmızı bir araba, otomobil. Ya bunlar taksi olur. Evet, yarış arabası olmaz bunlar. Bunlar otomobil. Tamam mı? Bunu da buraya bırakıyoruz. Şimdi gözlerini kapat. Çok güzel bir şey geliyor. En sevdiğin oyuncak geliyor. En sevdiğin. Hadi. 1, 2, 3.
Bu dedi.
Bu nedir? Bu bir tren.
Evet,
Evet.
tu dedi.
Tren tüt tüt yapar ve bunun vagonu olmayan bir tren. Bunun bir de vagonları olur değil mi? Tren yolu trende gider. Hadi şimdi bunu da buraya bırakıyoruz. Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. 1, 2, 3 geldi.
Bu bir de bir baba.
Bu bir motor. Evet.
Baba da kutu gider.
Çok hızlı gider. Hızlı git bakayım. Hızlı git bakayım. Oo, Aras nasıl hızlı gidiyor. <laughs> Şimdi gel. Bu bir yeşil motor. Motorumuzu buraya bıraktık. Tamam, motorumuzu en başa bırakalım. En başa bırakalım. Tamam. Şimdi bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Geldi, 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 geldi. Evet.
Bu bir araba.
Bu bir yarış arabası. Evet.
Araba.
Araba, tamam. Markası Lamborghini. Tamam, bunu da buraya bırakıyoruz.
Abi araba.
Evet, şimdi bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. 1, 2, 3.
Baba geldi.
Bu bir kepçe. Evet.
Dediğinde bak.
Kepçe ne yapar? Kepçe çalışır. Bunun tekerleği bozulmuş.
Evet. Bu tatlı bozulmuş.
Tekerleği bozulmuş değil mi?
Evet, kırmızı bozulmuş.
Ayakkabısı bozulmuş.
Evet, dikenli bozulmuş.
Tamam işte ben de diyorum ki bunun tekerleği bozulmuş. Sağ ön tekerleği yok ama bu bir yeşil kepçe değil mi? Kepçeler ne yapar?
Bu bir diğer gitti.
Evet. Şimdi bekle çekelim bakalım. Şimdi bütün oyuncaklarımız burada.
Didi koyuyor.
Evet.
Didi.
Geç. Geç karşıya bakayım, hepsini tek tek say söyle bakalım.
Aman.
He?
Bunları da kutuya koyalım.
Kutuya mı koydun? Tamam. O nedir? Koy kutuya. Bu bir. Ama yavaş koymalısın. Evet, yavaş koymalısın. O ne? O neydi? İsmi neydi onun? O neydi?
Gitti.
Hayır, o bir motordu.
Evet bana Bu da bir motor.
Evet. O da bir motor. Onu da koy.
Bu bir tane bir motor.
Evet, sarı bir motor, evet.
Bu da bir tane traktör.
Traktör, evet.
Evet ama bu nerede?
Nerede?
Odada.
Odada. Tamam, sen onu koy ne? O neydi? Koyduğun neydi?
Tadı da
Yarış arabası, evet. O ne?
Bir gemi.
Gemi, evet. Bu ne?
Tadı da
Yarış arabası. Aferin. Bunlar ne?
Bu da bir araba.
O da bir araba. <laughs>
Bu da bir ileride bir araba.
Evet. Oyuncaklarını göster bakalım.
Aa,